Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Deniz Koral. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Deniz Hocam, hoş geldiniz.
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Hocam vallahi yani yaka mendiline hayranım. Bunu yani ekranlar aracılığıyla da itiraf etmiş oluyorum.
Ben de çok seviyorum.
Her daim mendiliyle Deniz Hocam'ın nezaketi ayrı bir hava katar
Çok şık.
Teşekkür ederim. O sizin güzel görüşünüz.
stüdyomuza. Evet Deniz Hocam, yıllardır programlarımızın birçoğunda gençlik serumlarını konuştuk. Ancak bunların içerisinde sizin de çok uygulamaktan keyif aldığınız özel gençlik serumları var. Bunlarla ilgili sizi davet ettik. Bize bunlardan bahseder misiniz?
Tabii efendim. Şimdi tabii bizim <clears throat> gençlik yıllarımızda, hep ismine şimdi gençlik serumu diyoruz ya, nereden geliyoruz buraya? Gençlik yıllarımızda farkında olmadığımızı, güzelliğimiz, diriliğimiz, cildimizin nemliliği, parlaklığı zaman içerisinde kaybolmaya başlayınca bizim bu telaşımızı ortadan kaldırmaya yönelik yapmamız gereken bir takım şeyler söz konusu. Son zamanlarda, son yıllarda bu tabii iş biraz kolaylaştı. Bizim gençliğimizde diyeceğim artık, kendi gençliğimden de bahsedeyim. Yani biz bu işleri yapmaya başladığımız zamanlarda, geçen sene.
Geçen seneden bahsediyoruz hocam.
<laughs> Evet. <laughs> Bu elimizdeki serumlar, gençlik serumları böyle hazır falan değildi. Biz onları kendi kendimize işte simyacı gibi onu ona koy, bunu buna koy falan filan gibi yapardık. Tabii bu teknoloji o kadar güzel bir şey ki isteklerimizi yerine getirip hemen önümüze hazır böyle şey gibi sunabiliyor zaman içerisinde. Onları da geliştirmek tabii bizim isteklerimiz doğrultusunda tekrardan mümkün oluyor. İşte demin gençlik serumlarına girerken Özgür'ün bahsettiği hikaye böyle başlıyor. Biz bir H100 serumuyla bu maceranın başlangıcını yapmıştık. Gerçekten güzel sonuçlar da alıyorduk. Fakat tabii bunda bir takım dopingler olabilir mi? Hani daha ne yapılabilir?
Bunu daha nasıl geliştirebilirizler çıktı aramızda.
Daha nasıl geliştirebiliriz? İçine daha ne koyalım falan gibi. Hani çorbada bir tuzumuz daha olsun gibi. Bu son zamanlarda <clears throat> değişen takviyeli modeliyle hep hani her şey olur ya telefonda, işte arabada, şunda bunda, yeni modelinde içine bir ekstra madde koymak suretiyle biz bunu da açtık. Şimdi H100'dü, bir anda H100 Plus oldu mesela. Plus dediğimiz şey yanına bir artı koyduk ama özellik olarak, içerik olarak o zenginliğin içerisinde piruvik asit koyduk. Bu da tabii ki bizim elimizi güçlendirdi. Şimdi kayıp tabii tek yönlü bir kayıp değil. Hani cildimiz bizim yaşlandıkça o gençliğimizde olan o duruluğu, o sakinliği, o nemliliği, o canlılığı, o gerginliği kolaylıkla yerine bir madde kullanmak suretiyle koyamıyorsunuz. Bunu tabii birçok maddeyi bir araya getirerek yapıyorsunuz ve bunun da biraz uzun gitmesini istiyorsunuz. Yani çabuk olmasını, uzun sürmesini istiyorsunuz. Tabii böyle olunca O koymuş olduğumuz maddelerin buna katkısı çok oluyor. Birbirleriyle beraber güzel çalışarak, güzel bir kombinasyonla bizdeki o hemen etki görme, hemen ertesi günden başlayan bir canlanma, parlaklığı görme, hemen arkasından gelen o nemlilik ve lifting etkisiyle bunu nasıl çalıştıracaksınız? Hücreleri canlandırarak çalıştıracaksınız. O bizim artık birazcık böyle tembelleşmeye başlamış hücrelerimizdeki enerji açığını ortadan kaldıracak ve de bunu canlandıracak etmenler koymanız lazım içerisinde. İşte piruvik asit o işe yarıyor. Yani hücrenin enerji döngüsündeki bir molekül bize ne yapıyor? Daha hızlı bir canlanma, daha hızlı bir rejenerasyon, hücrenin kapasitesinin artması ve yapmak istediğimiz şeyi daha hızlı görmemizi sağlayacak bir etki. Dolayısıyla tabii şimdi şu anda bir artıyla başlayan maceramız bundan sonra herhalde birkaç artıyla daha devam edecek ama şimdilik artıdayız.
Birkaç daha artıyla gidecek.
<laughs> Tek artıdayız.
<laughs> Evet, bu konuda Deniz Hocam'ın yaratıcılığını hiç söz etmeye bile gerek yok.
<laughs>
Yapmış olduğu uygulamalarda elde ettiği sonuçların hepsi bizim için katalog değerinde. Uygulama nasıl yapılır, ne şekilde yapılır, bunun kuralını koyarcağı bir uygulamamız vardır. Şimdi hocam <clears throat> burada hastalarımızdan çok güzel geri dönüşler işitiyoruz. Fakat genç hastalarımız son zamanlarda ya bu işlemleri illa ileri yaş grubunda mı yapmak lazım? Erkenden yapılsa bir nevi geleceğe yatırım olmak, gençliğimizi hiç yitirmeden orta ve ileri yaşlara varıncaya kadar daima rezervlerimizin tamamı dolu olarak gitsin. Az da olsa kısa bir uygulama da olsa yapılmalı mı diyenler oluyor.
Bu aklın yolu birdir'e çıkıyor. Bence de <clears throat> bu düşünce son derece doğru. Hani mesela biz en çok botoksta duyardık böyle şeyleri. Ya ben daha kırışıklıklarım olmadı, o yüzden botoksum daha gelmedi. Nasıl gelmedi? Botoks geldikten sonra, yani çizgiler olduktan sonra, bizim o mimik kırışıklarımız olduktan sonra yaptığınız işlem çok fazla bir işe yaramıyor. Bu aynı şey gençlik serumlarında da geçerli. Yani biz kaybetmek zorundayız, biz kaybediyoruz. Kimimiz 30'unda, kimimiz 35'inde ve zamanla bu daha da artıyor. Biz bunu eğer yavaş yavaş takviye edersek, mesela gençler için söylüyorum. Mesela senede bir kez bir yaptırmak, senede bir doz yaptırmak veya işte 6 ayda bir yaptırmak. Yaptığınız şey çünkü harcanan bir şey. Yani kullandığımız malzeme vücut tarafından yok edilen bir şey. Bir süre kullanıyorsunuz. O size belli bir süre fayda veriyor ve ondan sonra yavaş yavaş çekilmeye başlıyor. Aynı sizin vücudunuzdaki hücrelerin yaptığı iş gibi. Siz bunu eğer hep dolu götürürseniz, yaşlar ilerledikçe, yaş aldıkça görüyorsunuz ki siz kendi yaştaşlarınızdan çok çok daha öndesiniz. Niye? Kırışmıyorsunuz, nem kaybetmiyorsunuz, cildinizin canlılığı, parlaklığı hiç gitmiyor. Dolayısıyla burada yani şimdi mesela herkes bir krem sürüyor, nemlendirici. Herkes bir güneşten koruyucu falan kullanıyor. Yani bunları zaten hani hep yapa geldiğimiz için bunları yapmasak da olur mu acaba? Soru işareti. Ama çevre şartları o kadar değişti ki.
Ozon tabakasının delinmesi, çevre şartlarının çok bizim aleyhimize dönmesi, hava kirliliği, işte sigara kullanımı falan filan derken çok daha fazla hızlı tüketmeye başladık bir takım değerlerimizi. Dolayısıyla hani arada bunlara katkı yapmak, bu kullandıklarımızın bize her zaman artı faydası var. Yani hiçbir zaman fazla gelmezler. Çünkü sizin doğanıza aykırı bir şey değil kullandıklarınız. Son derece sizin doğanızda, sizin hücrelerinizde bulunan ve sizin o görüntünüzü, o güzel görüntünüzü sağlayan tüm maddelere yardımcı olacak, hücrelere yardımcı olacak ve onları canlı tutacak, hani yapı taşı görevini görecek bir takım vitaminler, peptitler, amino asitler, <clears throat> süreyi uzatacak bir takım etkenler. Bunların hepsi bize aslında doku dostu. Yani herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşatmaz bize. O yüzden gençlik çağlarında da böyle 30'larda 40'larda da çok rahatlıkla yapılabilecek. Çünkü hakikaten biz bunları o yaşlarda yaptığımızda da görüyoruz. Özgürcüğüm sen de yapıyorsundur mutlaka.
Evet.
Hastalarınla paylaşıyorsundur bunları. Yani hakikaten insanların kondisyonunu hiç bozmadan yaş almalarını izlemek. Hep bizde şey tabii öyle bir hava var ki sizde de öyle, bizde de öyle. Yani biz bir başladığımız kişiyle yürümeye beraber yaşlanırız ya, beraber yaşlanırız.
Uzun yıllar, tabii uzun yıllar devam ederiz.
Yani hakikaten çoluğunu çocuğunu bile biliriz yani onların. Dolayısıyla burada gördüğümüz şey, tablo bizim yaptıklarımızın aslında ne kadar doğru ve yerinde olduğunu da gösteriyor.
Hocam 20'li yaşlardan itibaren uygulamaya başlamakta fayda var.
Vallahi tabii ki yani kişinin ihtiyacı var ve de bununla alakalı geri dönüşlerde de kendini mutlu hissedecek olursa dediğim gibi hiçbir zarar olmayan bir şey. Hani burada kullandığınız malzemeler kesinlikle insan dostu, doku dostu, hücre dostu. Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamazlar. Hani çok daha iyi hissetmek için insanın kendisine yaptırdığı bir bakım gibi.
Peki bu uygulamaların ev kullanımında da bir uygulama modeli biçimi var mı? Yani ben illa doktor tarafından değil de evde kendim yapmak istiyorum diyenlerin yapabilirlikleri var mı hocam?
Vallahi tabii bu tür işler kliniklerde doktor tarafından uygulanması gereken işlemler. Dolayısıyla bunların ev uygulamalarını değil de evde nasıl devam edeceklerini zaten hekim arkadaşlarımız, işte sen de söylüyorsun, ben de söylüyorum. Bundan sonra evde şundan devam et diyoruz mesela.
Evet.
Yani profesyonelce uygulanması gereken işlemler bunlar ve de hakikaten doze ederken işte sizinki başkadır, sizinki başkadır, benimki başkadır. Her yaşın ayrı bir güzelliği var, ayrı bir ihtiyacı var. Dolayısıyla uzmanlaşmış bir hekim arkadaşım bunu son derece kıvamında ve yeterli olarak yapacaktır. Dolayısıyla bizim burada böyle bir uygulama ihtiyacımızı hissettiğimiz anda kendimizi güvenilir ellere, doktor hekim arkadaşlarımıza teslim etmemiz son derece doğaldır. Alacağımız netice de son derece güzel olacaktır. Evde de devam edeceğimiz ürünleri zaten profesyonelce biz tabii ki yani kesinlikle yani arkasını bırakmayız.
Son derece güzel olacak. Gerekiyor ise vereceğiz. Veriyoruz zaten.
Yani şimdi bu iş tamam bitti 6 ay sonra gel olmaz. Mutlaka bundan sonrasında da şunları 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 yaparsak Altyapıyı devamlı zinde tutmak lazım. Yani bir şey yaptık iyi hoş güzel ama ondan sonra bıraktık, saldık çayıra, o zaman olmuyor yani. <laughs>
Deniz Hocam ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel anlattın. Keşke bu pandemi süreci bir an önce bitse de tekrardan <laughs> kongrelerimize, yurt içi, yurt dışı çalışmaları yürüttüğümüz kongrelerimiz tekrardan eskisi gibi oluyor olsa da daha sık bir araya gelebiliyor olsak.
Aynen, hakikaten çok haklısın. Yani gerçekten senesini doldurmak üzere olan bu pandemiden tüm dünya olarak kurtulmamızı iple çekiyoruz. Çünkü hakikaten daha yapacak şeylerimiz var ama bunlar hep sosyal faaliyetler, sosyal bir araya gelmemek gereken faaliyetler. İnşallah en yakın zamanda onlara da kavuşacağız.
İnşallah bir kongremizde Deniz Hocam'la birlikte Ulu Önder Atatürk'ün ölüm yıl dönümü 10 Kasım'a denk gelmişti. Türkiye saatine göre saatlerimizi ayarlamıştık. O ülkeye, Türkiye'ye göre saat 9'u 5 geçe ama o ülkede havanın aydınlanmadığı saatte <laughs> çıkmıştık.
7'yi 5 geçiyordu.
Arkadaşlarımızla birlikte yerel birkaç kişiyi de yanımıza alıp telefonlarımızdan siren sesini de yaparak atamızı yurt dışında anmıştık.
Ayarlayıp
Bir kongre vesilesiyle böyle bir anımızı da yaşamıştık.
etraftan geçenler de bize ilginç, ilginç tuhaf tuhaf bakıyorlardı.
Bak ve arkamızda da onlar da sıraya girip saygılarını sunmuşlardı.
<laughs>
Dilerim tekrardan böyle çalışmaları yapacağımız zamanlara geliriz.
İnşallah.
Hocam ayağınıza sağlık. Sizi gördüğümüzde
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim size.
çok da mutlu olduk.
Ben de çok mutlu oldum.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşmen'in bizler için hazırladığı çok güzel görüntüler var efendim. Hep birlikte izliyoruz.
Çok Yaşa devam ediyor.